Romanya Haber'e hoş geldiniz. Haftanın gündemiyle karşınızdayım. Hemen hızlıca giriş yapalım. Schengen, mutlu bir haber Schengen'den size verelim. O da Euractiv sitesinin haberi ve Ekim ayından itibaren Romanya ve Bulgaristan'ın havadan hava yoluyla Schengen'e dahil olacağı, yılbaşından itibaren ise karayoluyla da artık bu Schengen'e katılımın tamamlanacağı şeklindeydi. Euractiv de Avrupa Birliği, Avrupa Brüksel'den, Strasbourg'dan çok iyi haberler verebilen bir site. Dolayısıyla hani bu oradaki kulisleri yansıtmış bir site olduğunu düşünecek olursak bunun gerçekleşme ihtimali çok yüksek görebiliriz. Bu iyi bir haber oldu herkes için, Romanya makamları için. İkinci haberimiz ise Romanya. Bugün Romanya bayrak günü. Romanya'nın 3 tane sembolü var. Bunlardan birisi bayrak, bir tanesi arma, diğeri ise milli marş. İşte bu üç sembolden bir tanesi bahsettiğimiz Romanya bayrağı. Romanya bayrağı nedir? Dikey olarak 3 tane renkten oluşur. Onun için trikolor denir. Hani 3 renk. Nedir bu 3 renk? Mavi renk, sarı renk ve kırmızı renk. Ama bu renkler bayrakta dikey olarak yer alırlar. Dolayısıyla bu bayrağın Romanya devlet kurumlarında yer alması 1994 yılında çıkan bir yasa ile mümkün oldu. Yasadan sonra kurumlarda bayraklar zorunlu hale gelmiş oldu. 1998 yılından bu yana da 26 Haziran günü Romanya açısından Romanya Bayrak Günü olarak kutlanıyor. Bu böyle bir vatandaşlık bilgisini sizinle paylaşmış olduk. Geçen hafta bahsetmiştim, bu grevlerden dolayı ortaokul ve lise bitirme sınavları ertelenmişti, böyle aksamıştı. İşte geçen hafta 8. sınıf öğrencilere girdi sınava. Bu hafta da bakalorya sınavı dediğimiz lise 3 öğrencilerinin girdiği lise bitirme sınavları başladı. Bugün itibariyle başlamış oldu. Bugün Romenceden öğrenciler sınava girdiler. Yarın matematik ya da tarihten bir tanesinden girecekler, hangisi alıyorsa. Diğeri de efendim seçmeli ders, üçüncü ders olarak da seçtiği işte felsefedir, coğrafyadır, efendim kimyadır, fiziktir, hangi ders seçmişse ondan toplam bakaloryada 3 tane matematik, Romence ve sonrasında da diğer 3 seçtiği üçüncü branş olarak seçtiği herhangi bir dersten giriyor. 29 Haziran'da ise ne var? Azınlık öğrencileri için kendi ana dilinde bakalorya sınavına girecekler. Böyle bir hak da var öğrencilere yönelik olarak. Derken bu hafta itibariyle bakalorya sınavları tamamlanmış olacak. Bu yıl bakalorya sınavlarına %20 eksik, yani liseyi bitiren öğrencilerden %20'si girmemiş. 130 bine yakın öğrenci girmiş. %20 kayıp, yani %20 öğrenci ne yapmış?
Bakalorya sınavlarına girmiyor. Dolayısıyla liseyi bitirmiş olmuyor. Çünkü bakalorya sınavını geçmek gerekiyor. Liseyi bitirmiş kabul edilmek için liseyi bitirmeden de herhangi bir üniversiteye, bir fakülteye giremiyorsunuz. Dolayısıyla hani Romanya'daki sistem bakalorya sınavını geçerek liseyi bitirme yolun şeklinde ilerliyor. Herkes, sağlık önemli herkes için. Şimdi herkesi ilgilendirecek bir haber veriyorum. Fizik tedavi ve masaj, hani bu tedavi amaçlı masajdan bahsediyorum. Artık 1 Temmuz'dan itibaren sigorta kapsamına alınıyor. Artık onun ücretini sigorta dairesi ödeyecek. Dolayısıyla hani böyle vücudunuzdaki herhangi bir fizik tedavi rahatsızlığından dolayı fizyoterapi ya da işte masaj gerekiyorsa tabi bunlar doktor kontrolünden sonra doktor tavsiyesine göre yapılması gerekiyor. Bunun artık hem yetişkinler hem çocuklar için geçerli bu. Devlet kasasından sigorta kapsamında ödeneceğini sizlere iletmiş olayım. Bu tabi yılda bir defa en fazla 21 gün bu haktan yararlanabileceksiniz. Eğer daha fazla yapmak istiyorsanız, daha fazlasını almak istiyorsanız 21 günden fazlası kısım için elbette ki ödeme yapmanız gerekiyor. Bunu da ifade etmiş olalım. Şimdi herkesin derdi geçim derdi, ekonomi derdi. Ekonomi şu anki hükümetin de gündeminde. Biliyorsunuz çiçeği burnunda Başbakan Marcel Ciolacu bu konuyla alakalı bir açıklama yaptı. Şimdi iki hedef var önünde. Bir tanesi şu: gıda fiyatlarını nasıl ucuzlatabiliriz? Bu konuda bir süpermarket zincirleriyle, yöneticilerle bir görüşme yaptı. Onlardan siz hangi fiyatlarda indirime gidebilirsiniz, hangi ürünlerde indirime gidebilirsiniz diye bir liste aldı. Bu temel gıda nedir? Ekmektir, süttür, efendim işte sebzedir, meyvedir. Böyle temel gıda, şekerdir, undur vesaire gibi temel gıda ürünleri. Bu konuda her market yapabileceği indirimlerle alakalı listesini vermiş. Ve bu hafta içerisinde hükümet bunu bir karara bağlayacak ve hani tabiri caizse hükümet kampanyasıyla, hükümet desteğiyle, hükümetin teşvikiyle bir indirim kampanyası aslında olmuş olacak. Yoksa herkesin, her marketin indirim oranı elbette ki aynı olmayacak, farklı olmayacak. Standart bütün fiyatlar aynı belki olmayacak ama hiç olmazsa bu vesileyle bir kampanya halinde işte herkesin bu taşın altına biz de elimizi koyalım ve karımızdan birazcık fedakarlık edelim. İşte halkımıza temel gıda ürünlerini biraz indirimli verelim şeklinde bir kampanya diyebiliriz biz buna. Bu birincisi. İkincisi ise biliyorsunuz Romanya'da inşaat sektörü çok önemli ve en hareketli sektörlerden birisi. Yani lokomotif sektör diyebiliriz. İşte inşaat ürünlerinin %70'i ithale dönmüş. Yani %70 oranında piyasadaki ürünler ithal ve ithal ürünlerinde tabii ki tedariği, yani ülkeye ulaşması 3 ay ile 6 aya kadar uzayabiliyor. Hala bu süreler kısaltılamadı. Dolayısıyla şimdi Başbakan Marcel Ciolacu diyor ki inşaat ürünü üreticilerine, inşaat malzemesi üreticilerine teşvik vereceğim, finansal destek vereceğim. Onlar işte makinalarını geliştirsinler, sistemlerini geliştirsinler, kapasitelerini arttırsınlar, üretme kapasitesi artsın. Bu şekilde hem kendi içimizde dönmüş olalım. Yani o %70 ithali biraz hem azaltmış oluruz hem de Firmaların, inşaat alanındaki firmaların ihtiyacı olan ürünlerin böyle daha çok gecikmeden daha vakitlice, daha vaktinde müşterilere, tüketicilere ulaşmasının sağlanması hedefleniyor. Bence güzel, iyi bir çalışma. Hani Başbakan iyi başladı diyelim, biz de buradan bu fikrimizi beyan etmiş olalım. Şimdi ehliyet olanları ilgilendirecek bir haberim var. Ehliyetiniz var mı? Bir de tarihine bakın. Acaba 10 yıl geçmiş mi? Çünkü Romanya'da ehliyetler 10 yıl geçerli. 10 yılda bir yenilenmesi gerekiyor. Eğer ehliyetinizin cebinize koydunuz, yıllardır kullanıyorsunuz, hiç de bakmadınız ki acaba bunun tarihi doldu mu? İşte bir bakın, eğer tarihi dolmasına yakınsa dolmasından az önce de bunu yapabiliyorsunuz. Dolduktan sonra da yapabiliyorsunuz. Ama tarihi dolmuş bir ehliyetle direksiyon başında yakalanırsanız 780 leyden 1160 ley'e kadar ceza ödeyeceksiniz. Ayrıca bir de 3 puan ceza puanı hanenize yazılacak. Dolayısıyla ehliyetinizi bir kontrol edin. Bitmesine yakınsa ehliyetinizi yenileyin. Ehliyet yenilemek için evraklar çok basit. İşte kendi kimlik fotokopinizi, bir form indiriyorsunuz. O formdan bilgilerinizi dolduruyorsunuz. Sonra işte ehliyetiniz eğer süresi dolmuşsa süresi dolan ehliyetin orijinaliyle birlikte onlara teslim edilmesi gerekiyor çünkü fotokopisini veriyorsunuz. Sonra işte ücret ödediğinize dair bir belge, 89 lira ücret ödüyorsunuz yeni ehliyet için. Bir de fişa medikale dediğimiz işte sağlık raporu alıyorsunuz. Yani sürücünün, ehliyet sahibinin araç kullanmaya sağlık olarak müsait olduğuna dair, elverişli olduğuna dair rapor. Bu da o DRİPCF dediğimiz altına, bunun altına yazacağım kurumun adını. O kurumun karşısında ya da herhangi bir özel poliklinikte bu sağlık raporunu alabilirsiniz. Onun için size bu konuyu hani seyrek de olsa karşılaştığınız için hatırlatmak istedim. Geçen hafta bir haber vermiştik Braşov Havaalanı'nın açıldığını ve yurt dışı, özellikle yurt dışı seyahatlere açıldığını ilk olarak ve 15 Haziran'dan itibaren ve işte İspanya'ya, Portekiz'e, Türkiye'ye, İngiltere'ye, farklı Avrupa ülkelerine böyle yolcu taşıyacağını ve oradan hem yolcu götüreceğini hem de turist getireceğinden bahsetmiştik. Birazcık alelacele <laughs> olmuş. Neden? Çünkü geçen hafta Londra'ya çıkan bir uçak havalandıktan sonra kuş sürüsü motorların içerisine girdi. Tabii geri dönmesi gerekiyor. Onların temizlenmesi gerekiyor. O arızanın giderilmesi gerekiyor. Şimdi teknik ekip bulamamışlar. Tutmuşlar Craiova'dan, Bükreş'ten teknik ekip çağırmışlar ve onlarla temizlemişler. Dolayısıyla yani bunlar çünkü önemli teknik mevzular ve 9 saatlik bir gecikme söz konusu olmuş. Orada firmanın uğradığı zarar, yolcuların beklemesi, hepsi bunlar birer kayıp. Yani Braşov'da bu türlü havaalanını açmak demek yetmiyor. Onun her türlü dört başı mamur açılması gerekiyor. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olalım. Parlamentodan bir haber vereyim.
Biliyorsunuz Romanya'da böyle özel emeklilik, kıyak emeklilik dediğimiz Türkiye'de özel emeklilik, pensii speciale denen bir şey var. Bu belli meslek gruplarına böyle özel emeklilik hakkı veriliyor ve bunlar yargı camiasında da var, parlamentoda da var. Şimdi işte bir yasa çıktı. Bu yasaya göre geçmişteki yani emekli olan, geçmişte parlamenterlik yapan milletvekillerine verilecek özel emeklilikler rakamları artık iptal edilecek. Bu konuda 800'e yakın, 800'ü kadar parlamenterin bundan yararlandığı öğrenildi. Böyle bir bilgi var. Dolayısıyla hani bu işe parlamento kendi sokağını, kendi evinin önünü temizlemeyle başladı diyebiliriz. Yani bu çok tartışılan bir konuydu yıllardan beri. Bu konuda parlamento böyle bir adım atmış oldu. Sporla ilgili iki tane spor haberim var size. Bir tanesi geçenlerde bahsetmiştim. 16 yaşında böyle civa gibi bir delikanlı var. David Popovic diye yüzücü. Gene bu hafta sonu iki tane altın, biri 100 metre, biri 200 metre, iki tane altın madalyayı kapmış gelmiş Romanya'ya. Bu gerçekten çok şu an için yıldız çok parlayan bir genç sporcu. Tabii rakiplerini, İtalyan ve İngiliz rakiplerini aşarak birinciliğe yükselmiş. Bu haberi sizlerle paylaşmış olayım. Bir de Rapid Bükreş vardır eskiden, yani daha bundan 20 yıla yakın kadar önce böyle herkesin daha çok duyduğu, Türk spor severlerin de duyduğu, bolca duyduğu, bizim gibi 40 yaş üstü insanların da adını yani ezbere bildiği takımlardan bir tanesidir Romanya takımlarından Rapid Bükreş. Çünkü 100 yaşında bir takım, demiryolu işçilerinin kurduğu 1923 yılında resmi kuruluşu 25 Haziran. Dolayısıyla dün itibariyle dün 25 Haziran itibariyle 100. kuruluş yıl dönümünü kutlamış oldu. Tabii Adrian Mutu, sonra kulübün kurucusu, sahibi Dan Şuku ve oyuncular, eski oyuncular böyle Cüleşli Stadyumunda böyle neşe dolu, eğlence dolu bir kutlama yapmış oldular. Turuncu beyaz renkli ve kara kartallar diye de şey var, sembolü var, kartal sembolü var. Bizim Beşiktaş'a biraz benziyor hani Rapid Bükreş olarak da. Hatta biliyorsunuz Panko bir zamanlar Rapid Bükreş'in iyi bir oyuncusuydu. Beşiktaş'ta Panter kaleci olarak ünlenmişti. Kaleye geçmek zorunda kalmıştı. Ondan dolayı da böyle bir benzerlik vardır Rapid Bükreş ile Beşiktaş arasında bir hani bir kardeşlik bağı mı diyelim, bir benzeşme mi diyelim vardır. Bunu burada belirtmiş olalım. Biz de Rapid Bükreş'e başarılar dileyelim. Bir ara düşmüştü böyle ikinci liglere kadar. Şimdi tekrar birinci lige çıkmış. Birinci ligde mücadele veriyor. Hava durumuyla bitirelim. Bu hafta sonu böyle herkes şok oldu. Çünkü bir taraftan yanarken sonra günün ikinci yarısında bir baktınız ki Yağmura tutuldunuz. Hatta bazı bölgeler sele tutuldu. Ülkenin yarıya yakını yağmur altında geçirdi bu hafta sonunu ve 65 yerleşim merkezi bu yağmurdan, sellerden, bu fırtınadan etkilendi. Tabi bu kararsız hava dalgası bu haftada yine benzer şekilde devam edecek. Onun için değişken havaya karşı dikkatli olmanızı size tavsiye ederim. Güncel gelişmeler için sayfalarımızı ve sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.